Victor Osimhen kimdir ve Galatasaray'a nasıl geldi? Bir rüyadan gerçeğe, Afrika'dan Avrupa'ya uzanan yolculuk. Victor James Osimhen, yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde Nijerya'nın Lagos kentinde oldukça mütevazı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz çocuk yaşlardayken annesini kaybetti. Babası ise üç çocuğuna tek başına bakmaya çalıştı. Hayatın ağırlığını çok erken omuzladı. Futbol onun için sadece bir oyun değil, kurtuluştu. Çöp toplayarak hayatta kalan, sokak aralarında su satarak ailesine destek olan bu çocuk, her sabah ayakkabısı olmadan toprak sahada antrenman yapıyordu ama içinde bir ateş vardı. Bir gün tüm dünyanın beni konuşacağı bir yere geleceğim diyordu. Parlama anı, U on yedi Dünya Kupası ve Avrupa'nın kapıları. iki bin on beş U on yedi Dünya Kupası'nda Nijerya formasıyla fırtına gibi esti, on golle turnuvanın gol kralı oldu ve altın ayakkabı ödülünü aldı. Avrupa devleri sıraya girdi. Fakat ilk durağı Wolfsburg oldu. Almanya'daki zorlu ilk adımların ardından Belçika'ya, Charleroi'ye kiralandı. Orada kendini yeniden buldu ve tek sezonluk performansıyla Fransa'ya, Lille'ye transfer oldu. Lille'de gösterdiği performans göz kamaştırdı. Hızı, güçlü fiziği, hava hakimiyeti ve bitiriciliğiyle kısa sürede Avrupa'nın radarına girdi. Sonrası ise Napoli. seksen milyon euroluk bonservisle İtalya'ya transfer oldu. Serie A şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi golleri, haftalık gol rekorları derken Osimhen artık elit forvet sınıfında anılıyordu. Galatasaray'a gelişi, tutkunun çağrısı, iki bin yirmi dört yazı. Napoli ile yollar ayrılmak üzereydi. Manchester United, Chelsea, P S G, Arsenal gibi kulüplerle adı geçiyordu ama sürpriz bir gelişme yaşandı. Osimhen menajerine şunu söyledi: Ben artık sadece büyük bir kulüpte değil, büyük bir hikayede olmak istiyorum. Kalbimi coşkuyla dolduran bir yerde. Galatasaray devreye girdi. Napoli ile pazarlıklar zorlu geçti ama Osimhen'in tercihi her şeyi kolaylaştırdı. Taraftarın tutkusu, Ali Sami Yen'in ateşi, kulübün tarihi beni büyüledi diyerek tüm teklifleri geri çevirdi ve sonunda imzalar atıldı. Osimhen'in Galatasaray formasıyla poz verdiği o ilk fotoğraf sosyal medyada dünya gündemine oturdu. Osimhen etkisi, sahada bir canavar, tribünde efsane, İlk maç, iki gol. İlk derbi, bir gol, bir asist. Sezon ilerledikçe performansı katlandı. Rakip savunmalar onun karşısında çaresiz kaldı. Hava toplarındaki hakimiyeti, sırtı dönük oyunu, hızlı çıkışları onu Galatasaray tarihinde iz bırakan yabancı forvetler arasına yerleştirdi. Sadece bir golcü değil, bir lider, bir şampiyonluk anahtarı haline geldi. Ve final, şampiyonluk, gol krallığı ve unutulmaz bir sezon. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun son düdüğü çaldığında Galatasaray şampiyondu. Victor Osimhen yirmi plus golle Süper Lig'in gol kralıydı. Takımın en skorer ismiydi ve taraftarın gönlünde efsane olmuştu. Sezon sonu Ali Sami Yen'de yapılan şampiyonluk kutlamasında şu sözler tribünleri ağlattı. Benim için futbol sadece bir meslek değil, Galatasaray benim ailem oldu.